Potadaki ekiplerimizden Semt 77 Yalovaspor Basketbol yeni sezon hazırlıklarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Liglerin başlamasına az bir zaman kala çalışmalarında tempoyu artıran Yeşil-Kırmızılılar, başantrenör Murat Yolcu ile sıkı bir hazırlık döneminden geçiyor. Türkiye Erkekler Basketbol Ligi'nin dışında Federasyon Kupası'nda da ilimizi temsil edecek Semt 77 Yalovaspor, Ekim ayında başlayacak 2020-2021 sezonu için tempo tutuyor.
To our fans, when you're able to come out, we appreciate if you do.
Yeşil-Kırmızılıların Amerikalı oyuncusu Mike Morrison, Kent 77'ye yaptığı açıklamada “Çok iyi bir yıl olacak.
We're going to try to have a great year. It's going to be a lot of fun. Love my teammates already, and we got a pretty good team, so hopefully we can have a good year for you.
Şimdiden takım arkadaşlarımı çok sevdim. Çok iyi bir takımımız var. Umuyorum ki çok güzel bir yıl olacak bizim için” dedi.
Thank you.
Diğer bir Amerikalı oyuncu Marcus LoVett ise “Yalova'yı çok sevdik.
Oh, we love you. Yalova Sport loves you, and we can't wait to play for you guys and show you everything that we got for this season.
Taraftarların önünde oynamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Çok iyi bir sezon olacağına eminim ve bizi izlemeye devam edin” açıklamasında bulundu.
It's going to be a very great season, so stay tuned, please. <laughs>